Kümesten yumurta alacağız.
Rüya hazır mısın?
Çayları toplayacağız. Oo anne!
Yumurta var mı bilmiyoruz.
Yumurtalar! Bilebilirler, yumurtalarımızı aldık. Yağmur başladı.
Çay makasını aldık, şimdi çay toplamaya gidiyoruz.
Ve arkamız...
Ne yaptın? Yoldun çayları, şimdi birisi görecek, çayların sahibi gelecek şimdi. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Rüya ile beraber biliyorsunuz ki hala köydeyiz ve bugün
Bugün Bugün arkadaşlar bir gün boyunca her şeyi ama her şey yapacağız. Çayları toplayacağız, kümesten yumurta alacağız, her şeyi biz yapacağız.
bakalım ne yapabileceğiz?
Sulayacağız, her şeyi yapacağız.
Kümese gireceğiz, kümesteki yumurtaları alacağız. Ondan sonra bahçeye bakacağız. Bahçede fasulye var mı, bir şey var mı, salatalık var mı? Onlar varsa toplayacağız, yoksa toplamayacağız.
Ve arkadaş, ve arkadaş, evet.
Bahçeyi sulayacağız. Sonra çaylara gireceğiz. Ama en önemlisi bunları yapmak için
Tabii ki de bunlar. Ben babaanneme taktırayım şunu.
gerçek bir köy kadını olmak için. Bir dakika ben takabilirim, gel. Arkadaşlar bakın belimize bunu bir bağlayalım önce.
Anne, sen bana başörtü yapmadın.
Bir saniye. Bir saniye bekle beni.
<laughs>
Ben bağladım. Rüya gel, senin başörtünü yapalım, bekle. Evet arkadaşlar, şimdi Rüya'nınkini şöyle arkadan.
Ay iğrenç olacağım.
Bir dakika dur dur dur.
Tavuklar da hep peşime takılacak şu arkadaki.
Bir dakika. Babaanne sanacaklar seni. Dur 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 şöyle yap. Heh. Dön babana. Nasıl oldu arkadaşlar Rüya?
<laughs> Anne sıkı yapsalar.
Şimdi sıra bende. Bir dakika bir dakika ben de bunu bağlayacağım kafama arkadaşlar.
Ben bir aynaya bakıp geleyim.
Şimdi bir de ben bağlayayım ama ondan sonra, çünkü bunları yapmamız lazım arkadaşlar, işlerimizi halledebilmek için. Rüya hazır mısın? Arkadaşlar biz şimdi bahçeye iniyoruz. Bir gidelim bakalım. Eğer kümeste yumurta varsa yumurtaları kümesten alacağız.
Anne!
Ne oldu?
Aldım. Anne ben de istiyorum.
Ama yok ki başka bir tane var bundan. Ne yapacağız? Nereden bulacağım? Yapacak bir şey yok. Geç bakalım aşağıya. Arkadaşlar ilk işimiz şu anda kümes.
Ya burada var.
Var mı bilmiyorum ki, yok orada.
<laughs> Başörtü sar.
Onlar değil ki. Gerçekten değil. Başörtümü sarayım.
Evet.
Bunu mu saracağım sana ben şimdi? İyi hadi gel şöyle saralım bari.
Bu da ağır oldu benim kafam.
Şunu saralım, bu da mı? Yok, bunu saralım. Dur dur dur.
E şey anne, bunu belime yap, bunu kafama.
E tamam öyle yapalım aynen.
Öyle daha güzel bence arkadaşlar.
Evet bence de daha mantıklı.
Yani çünkü ben babaannem bunları genelde omzuna takıyor. Omzuna taktığı şeyi ben neden kafama geçireyim ki?
Bir saniye arkadaşlar.
Zaten bu arkadaşlar başörtü bilirsiniz.
Şöyle yapalım.
Köy kadınlara bu nedir abi ya?
Heh. <laughs> Yere sürülmesin diye yaptım. Ne yapayım? Gel buraya dön bakalım. Hazır mısın?
Anne sonra bunu sıksana altındaki şeyi.
Tamam bir aşağı inelim de.
Sık şunu. Sık anne.
Gel ve giyin, gel gel. Ama ben bu sefer e, terlikle mi gitsem diye düşünüyorum.
Anne. E tabi terlikle gideceğiz anne.
Terlikle gideceğim arkadaşlar.
Köy kadınları her zaman terlikle gider.
Evet hazır mısın?
<laughs> Hazır değil.
Heh. Ya biraz çabuk ol ya. Allah Allah.
<laughs>
Evet arkadaşlar istikamet. Bir dakika, bir dakika. Eğer bir köy kadınıysa hemen.
Aa, babaannem bizi bekliyor. Oo anne!
Yumurta var mı bilmiyoruz şu anda.
Yumurtalar! O anne!
Bakıyoruz yumurta var mı yok mu?
Kaç tane yapmış?
Gerçekten mi?
Anne bu ne kadar?
Çabuk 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 çabuk.
Arkadaşlar bir göster anne.
Hani nerede? Öf çok fena kokuyor burası ya.
Oo! Arkadaşlar bu ne? İnanmıyorum. Ali bir sürü yapmış. Bir sürü yumurta yapmış. Oo, Rüya'nın babaannesi bir sürü attı arkadaşlar. Şunlara bakın. Nasıl yiyorlar? İnanmıyorum. Rüya bakar mısın arkadaşlar? Rüya bu sırada tavukların e, bir daha köy kadını olmayacakmış Rüya arkadaşlar.
Yemin ederim bir daha köy kadını olmam.
Arkamdan gelirlerse haber ver bana. O kadar çok yumurta yapmışlar ki bugün. Rüya bir sürü, yavaş.
E anne biz bunları sabah sabah almadık ki sonradan sıkıldılar bir daha yumurtladılar.
Olabilir. Sonradan sıkılmışlar, bir daha yumurtlamışlar. Arkadaşlar Rüya şu anda yumurtaları topluyor.
Anne bu ne?
Ne oldu?
Bu ne? Ne kadar yumurta var bak gel.
E söyledim sana bir sürü var diye.
Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Şuraya bak. on iki tane yumurta var. Arkadaşlar hadi o kadar çok yumurtlamış ki. Rüya yumurtaları alalım.
Bili bililer yumurtalarınızı aldım.
Hadi görüşürüz bili bililer. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ali sen burayı bir kapatırsan.
Arkadaşlar şunların tatlılığına bakın ya.
Çok teşekkürler. Gerçekten bakar mısınız ya?
Çok çok. Bunları şimdi babaanneme vereceğiz.
Gerçekten çok güzel yumurtlamışlar.
Babaanne!
Koş babaannene ver, bırak onları.
Gelsene bir.
Yumurtaları aldık.
Yumurtaları aldık. Tamam.
Hı.
Ay köy kadını.
Arkadaşlar çok işimiz var. Ben hangi birini yapacağız daha? Bahçeye gideceğiz şimdi daha.
Babaanne al.
Heh, yumurtaları getir Rüya, gel bekliyorum. Rüya gelene kadar şurayı süpüreyim bari arkadaşlar ya.
Anne babaannem de diyor ki hadi çekin çekin.
Şurada tozlar olmuş. Şunları da alayım ya.
Ben de şunu alayım.
Bah bahçe yapılacak daha.
Anne o benim. Bak o benim boyuma göre.
Nasıl senin? Bu senin Rüya. Kenarda kalanları birikenleri al Rüya. Çabuk. Şu kenara birikmiş bazıları. Şöyle kenara doğru yığ.
Yemin ederim babaannemi, babaannemi şimdi anlıyorum.
Şunları heh, şöyle yığ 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 yığ. Başka nerede ne var?
Bir daha bak.
Gel bakayım şurada ne var?
Oh my god, bu ne, nedir ya?
Neyse buralar temiz. Buralarda çok bir şey yok Rüya. Buralarda çok bir şey yok. Yoksa buraları da yapmak zorunda kalacaksın. Ama yine de şurayı şöyle bir alabilirim. Ay! Salatalıkları falan sulayacağız. Of, şimdiden yoruldum. Rüya salatalıkları sulayacağız hadi. Getir onları buraya getir.
Bahçeyi sulamamız lazım.
Aynen.
Ya baba!
Sobaya ne yapıyorsun ya?
Ama bahçeyi sulayacağız.
Koy onun yerine.
Anne ben o ben, ben boş yürüdüm.
Her şeyi sen alıyorsun ama.
Ben buranın hanımıyım.
Çabuk ol hadi. Ay belim ağrıdı gerçekten.
Hani hortum hortum.
Hortum nerede bilmiyoruz ki.
Baba bari hortumla yardım et.
Hortum nerede söylesene Ali.
Yağmur yağıyor zaten.
Babaannene sor, babaannene sor.
Baba, babaannem uyuyor ya.
Yağmıyor mu? Yağıyor mu? Yağıyor mu hava? Zaten hava yağmış.
Ya.
Bir dakika dur bakalım var mı salatalık?
Bir topraklara bakalım, toprakları.
Gel Rüya şuraya.
Şuraya bakalım, şuraya salatalık burada.
Arkadaşlar burada su var.
Heh, onunla da sulayabiliriz aslında. Bir dakika. Gel bakalım burada lahanalar var. Lahana almayacağız arkadaşlar. Salatalıklara bakalım. Olan varsa toplarız artık.
Anne gel su verelim.
Rüya bunları zaten yağmur yağmış. Yağmur yağmış. Neyine su vereceksin? Of. Hiç bitmiyor iş ya.
Arkadaşlar biz...
Salatalık alacağım ben.
Anne şunu tut bari. Ev kadısısın.
Dur.
İşimiz bitmiyor ya. Rüya gel şuradan salatalık alalım. İnşallah salatalık bulabiliriz arkadaşlar.
Yağmur başladı.
Gel bir salatalığa bakalım. Yağmur, yağmura tutulmadan. Gel, nerede salatalıklar? Dışarıda biber falan var, gel.
Anne.
İnanmıyorum, salatalık yok daha, hiç olmamış.
Ben sana dedim öyle hemen.
Şimdi ne yapacağız ya?
Babaannem bize kızacak salatalık almadık diye.
Of, yapacak bir şey yok. Ne yapacağız şimdi?
Markete gidip alsak.
Marketten nasıl alacağız? Nasıl yetişeceğiz marketten? İşler ya.
Daha çay yapacağız arkadaşlar ya.
Gerçekten çayı nasıl toplayacağız? Yağmur yağıyor, ıslanacağız böyle ya.
Bence biz direkt çaya başlayalım, sonra yaparız. Gelin arkadaşlar çay yapıyoruz. En azından bu var Dubai.
Çay makasını aldık, şimdi çay toplamaya gidiyoruz.
Ve arkamızda da çay.
Rüya sepet aldı. En zor iş, en zor köyde en zor iş çay toplamak arkadaşlar. Gelin.
Arkadaşlar bakın sırtıma.
Yalnız ben çaylar bitince şu an vakti bir keyif yaparım.
Hayır anne hayır, daha işimiz var.
Of, hangi birini yapacağız ben bilmiyorum.
Arkadaşlar sırtımda resmen şey var ya.
Ay buraya nasıl gireceğiz ya Rüya?
Ben girerim, çekil.
Gir bakayım, nasıl gireceksin? Ay bir dakika arkadaşlar. Rüya ne yapıyorsun? Sepet bacağıma geldi.
Koy da dolduralım sepeti.
Çay, çay toplayacağız. Ay nasıl toplayacağız ben bilmiyorum ki ya. Sepeti dolduracağız. Bir lokma bir lokma. Çay mı toplanır ya? Rüya sen biliyorum dedin ya.
Anne sen tut, ver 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 sen tut şunu.
Yap şu işi ya. Biliyorum diyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun ya. Allah Allah, seni mi bekleyeceğiz burada? Ters tutuyorsun makası. Çabuk çabuk kes. Of. Her yerde bir sürü iş var ya. Topla topla topla. Heh. Harikasın ya. Gel şuradaki çaylıklara da bakalım. Dök. Bakayım içinde doldu mu? Hangi birini yapacağız arkadaşlar? Ben gerçekten bilmiyorum. Topla topla topla. Of, bunu da mı ben yapacağım? Ver şunu bana ya. Her şeyi ben mi yapacağım? Gel şuraya, şurada da bir sürü çay var ya. Gel şuraya. Takip et beni Rüya. Çabuk beni takip et.
Takip et.
Rüya düş önüme çabuk. Tek başına burada top.
Çantayı ver düş.
Tamam şurayı topla, şurayı topla.
Gel. Çabuk. Heh. Çık şuradan bakayım. Şu çantayı sırtından bir alsana.
Sen ver şunu ya.
Heh, al çabuk topla içine. Çabuk çabuk.
Hiçbir şey bilmiyor.
Gerçekten yorulduk ama ya. Hangi bir iş yapacağız? Arkadaşlar ben gerçekten köy kadını olmaktan vazgeçtim ya. Ne yaptın? Yoldun çayları şimdi birisi görecek. Çayların sahibi gelecek şimdi. İçine doldur.
Doldur sepet, doldu mu sepet?
Sepetin içine doldur.
Sepete dök.
Sepetin içine doldur.
Oğlum anne götür.
Getir çabuk. Doldur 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 doldur.
Ee, tamam. Yeter.
Hava yağıyor. Hava yağıyor.
Yeter. Hava çok yağıyor. Çıkalım.
Yetmez.
Yağmur kesince geliriz. Çok yağmaya başladı.
Ya arkadaşlar işimiz bitmeden gidiyoruz buradan daha. Hiçbir şey dolduramadık. Sepetin yarısını bile dolduramadık daha.
Gel.
Salatalıkları da alamadık Rüya. Ne yapacağız gerçekten bilmiyorum. Kes kes kes.
Babama vurma.
Kes kes çabuk ol. Ver şunu bana ya, ver şunu.
Ya.
Yok.
İşte birkaç tane topladım arkadaşlar. <laughs> Bakın birkaç tane sepetimde var.
Ver ya, ver hiçbir şey.
Sepete de şöyle atacağım yani ya.
Yağmurluk giyelim. Yağmurluk giymeye gidelim.
Arkadaşlar gerçekten olmayacak bu şekilde. Neyse ben hamağa gidip dinleneceğim. Gerçekten belim ağrı geldi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar köy kadınlığı yeter yani. Rüya koş, yağmur yağıyor, kaldık burada ya. Of.
Anne kaç. Aa!
Koş koş koş. Zaten biz yumurtaları aldık.
Aa, tabii ben kazandım.
Yumurtaları aldık. Çayı toplayamadık maalesef. Buraları temizledik. Salatalıkları yemiş bitirmişler. Salatalık yok zaten. Benden bu kadar arkadaşlar.
Çay bal. Çayımız arkadaşlar bir sürü var.
Gerçekten şuraya bakar mısınız? Şurada çay bile toplayamadık ya. Neyse olanları dök içine. İnanmıyorum ya.
Mis gibi oldu arkadaşlar.
Rüya kusura bakma, şu sepeti yerine koyar mısın? Şuraya koyacağım ya. Ben birazcık hamakta dinleneceğim.
Ben gidip biraz daha toplayayım.
Kusura bakmayın. Bu ne ya? Rüya yanıma gel. Yeter bu kadar köy kadınlığı arkadaşlar. Biraz keyif yapacağım ben. Rüya beni biraz sallar mısın ya? Arkadaşlar yeter ya. Salatalıklar da yok. Rüya salatalık sipariş etmemiz lazım.
Dedem de bakıyor.
Evde salatalık yok, domates yok, fasulye yok.
Dedem duydu seni.
Bahçedekileri hep yiyip soğanmışlar.
Neyse arkadaşlar, ben biraz daha çay toplamaya gideyim.
Arkadaşlar Rüya köy kadınlığına devam ediyor ama ben pes ettim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere çünkü ben dinlenmek istiyorum şu anda.